2, 3. Bakın burası 4. Buraya ne kadar boşalttı? Burası yeteri kadar kaymış. 5, 6, 7. Eğer bunların her birine birer kamyon boşalttıysa bir dönüm yere 7 kamyon boşaltmış. Burada düşünün. Şurası 8. Burada var bir tane de 9. Yani bir dönüm yere 9 kamyonu neresine sığdırmış buranın, ben orayı bilemiyorum yani. Akıllara zarar bir durum. Pelitözü köyünde, Mudurnu'nun Pelitözü köyünde kurulmuş olan enerji fabrikasının sıvı veya kuru atıklarını görmüş olduğunuz gibi köyümüzün meralarına, hayvan otlakiyelerine sözlü olarak söylememize rağmen akıtmakta geri durmuyorlar. Hatta Çetmi köyündeki kendi tarlama bile izinsiz orada akıtmışlar. Biraz sonra orayı da göstereceğiz. Buraya gelen bu sıvı atık ta bu yukarıdan 2 kilometre yukarıya boşaltıyor ve oradan buraya gelinceye kadar bütün tarlalara zarar verdiği gibi ve buraya gelip burayı dolduruyor. Burayı doldurduktan sonra benim kaymakamlığa vermiş olduğum dilekçeyi takip ettiklerinde ve buranın önünü açıyorlar. Buradan da 1 kilometre aşağıya bu sıvı atık gidiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Kaç kamyon atık atmışlar ki buraya 3 kilometre mesafe yapıyor. Bunları sözlü olarak kendilerine, şirket yetkililerine söylediklerimizde işte biz sizin zararınızı tazmin edeceğiz. Lastik patladı, şoför atladı, bizi geçiştiriyorlar bugüne kadar. Biz de çareyi basına vermekte bulduk. Gereğini ilgililerden arz ediyoruz.
Bu çevreye zararı var mı bunun?
Ya bunun çevreye zararı olup olmadığını devlet kurumlarına incelettirsin. O benim işim değil.
Bunu her yere atıyorlar herhalde sıvı.
Evet, yani izinli izinsiz, ya bu izin verdiği yere bir kamyona izin veriyor vatandaş, 5 kamyon atıyor. Ondan sonra bir kamyon alacak yere 5 kamyon atarsan netice bu.
Yani bu sağlığa da zararlı.
Sağlığa zararlı olduğunda devlet kurumlarına incelettirsin. Sağlığı.
Yeraltı suları.
İşte tabii bunun şu anda bu biriken suyun yeraltı sularına da zararı olduğu, hatta bu yakın zamanda Dedeler Köyü'nde yeraltı sularına karışıp içme suyuna zarar verdiği devletin kurumlarınca malum. Yani bu tarlalarımıza yeterinden fazla, biraz sonra göstereceğiz, su sıktıkları için yeraltı sularına karışma ihtimali çok yüksek. Ve bunun acilen denetlenmesini istiyorum. Ama sen burada bu şeyin her yerini görmeli.
Evet, bu bahçe sizin mi?
Evet, burası bize ait.
Evet, burayı da bir alalım.
Evet, burayı da alacağız. Gördüğünüz gibi burada yoldan dökmek suretiyle yolun burası Mudurnu Abant yolu, turizmle alakalı ve buraya izinsiz olarak bizim yerimize izinsiz dökmüş. Ve dökerken de yolun şarambolüne heyelan yaptırmış. Ya buradan karayolları her gün geçiyor. Yani karayollarına bir zahmet göreve davet ediyorum. Yani yoluna bir baksın. Yoluna bir baksın. Burada heyelan yaptırıyor. Buraya hangi izine gerekçeyle bu şeyi dökmüş acaba? Merak ediyorum doğrusu.
Bu sıvıyı dökerken mi olmuş burası?
Tabii bu sıvıyı dökerken bu hale gelmiş burası. Bakın kaç kamyon sıvı döktüğü burada belli. Yani burası kaç metrekare bir alan ki buraya kaç kamyon, 3-5 kamyon, 10 kamyon ne döktüğünü bilen yok. Haberimiz yokken dökmüş. Kaldı ki bunun ucu burası dere. Buradan döktüğü dereden gitmiş. Nereye gittiyse akarsuya mı karıştı, nereye karıştı bilen yok yeraltı sularına.
Sizin mi tarla?
Burası bizim.
Evet.
Ve buranın ucu da hemen dere. Oradan dereden su fazlası, yani suyu buraya döktüğünün fazlası gitmiş dereden yukarıdan aşağı.
Bu, ne bu dökülen sıvı?
Bu dökülen enerji fabrikasının atık sıvısı.